Boraltan bir köprü, aşar geçer Aras'ı. Yuğsan Aras suyuyla, çıkmaz yüzün karası. Düşman bekler karşıda, önüne kattı beni. Can alınan çarşıda, kardeşim sattı beni. Dönüp seslendim geri, merhametsiz birine, beni siz vursaydınız şu gavurun yerine. Boraltan Köprüsü'ndeki büyük acıdan geriye kalan ağıdın dizeleri bunlar. Boraltan Köprüsü faciası. Aranızda bilenler de vardır, ilk kez duyanlar da. Aslında sadece bu olay bile 1940'lı yılların Türkiye'sindeki totaliter rejimi açık bir şekilde bizlere gösteriyor. O günlerin tek partisini sonraları Türkiye'yi özgürleştiren, milli bilinci uyandıran gibi pazarladılar. Oysa onlar öz kardeşimizi bile satanlardı. Başında da o dönem ezanı Türkçe okutan, Türkiye'nin geçmişten gelen kültürünü temelinden sarsan, insanların İslami usullere göre yaşamasını dahi engelleyen, hapse atan, hatta asan İsmet İnönü vardı. Gerçi hala aynı zihniyetin kalıntıları Azerbaycan'a desteğimizi baltalamak için Türkiye Azerbaycan'a cihatçı gönderiyor diyecek kadar aşağılık söylemlerde bulunabiliyor. Biz tarihe yarı kapalı gözlerle bakamayız. Zira bugün de öyle bakarsak bunun sonucu tarihtekinden daha beter olur. Konunun derinlerine girmeden önce videoyu beğenerek daha çok kardeşimize ulaştırmaya vesile olabileceğinizi belirtmek isterim. Videolarımızdan anında haberdar olabilmeniz için lütfen kanalımıza abone olup zil ikonundan bildirimleri açmayı unutmayalım. İkinci Dünya Savaşı sırasında Stalin yönetiminin acımasız baskılarına dayanamayan bir grup Azerbaycan Türk'ü öz kardeş saydıkları Türkiye'ye sığınmaya karar verip yola çıkıyorlar. Yolda uğradıkları baskınlar sebebiyle arkaları sıra mezar taşlarından izler bırakarak nihayet Iğdır'da Aras Nehri'nin üzerinde bulunan Boraltan Köprüsü'nü geçiyorlar ve Türk sınır karakoluna sığınıyorlar. Artık kurtulduklarını, özgürlüğe kavuştuklarını düşünen 146 Azerbaycan Türk'ü son derece mutludur, sevinçlidir. Karakoldaki Mehmetçikler başta karakol komutanı olmak üzere Azerbaycan Türk'ü kardeşlerini bağırlarına basıyor, ekmeklerini onlarla bölüşüyor, yataklarını ikram ediyorlar. 146 soydaşın hayatlarını kurtardıklarını düşünerek onlar da mutlu oluyor. Sevinmekte acele ettikleri kısa bir süre sonra anlaşılıyor. Zira karakol komutanının üstlerine yazdığı mektuba gelen şifreli cevap tamı tamına bir kara haberdir. Karakolunuza sığınan Azerbaycan Türklerini derhal Sovyet yetkililerine teslim edin. Komutan bu işte bir yanlışlık olduğunu düşünüyor. İnsan öldürüleceğini bile bile kardeşini düşmana teslim eder mi? Buna vicdan dayanabilir mi? Daha tafsilatlı olarak durumu bir kez daha bildiriyor fakat gelen cevap aynıdır. Derhal teslim edin. Hala inanamıyorlar. Ama Ankara'nın emri kesindir. Karakol komutanının ve karakoldaki askerlerin tüm itirazları, Azerbaycan Türklerinin tüm yalvarışları Ankara'daki sağır sultanları yumuşatamıyor. Derhal teslim edin, yoksa vatana ihanetle yargılanacaksınız.
Hangisi vatana ihanet acaba? Mazlum insanları ölüme göndermek mi yoksa göndermemek mi? Azerbaycanlıların lideri karakol komutanına yalvarıyor. Bizi siz kurşuna dizin ama Moskova teslim etmeyin. Öleceksek ay yıldızlı bayrağımızın dalgalandığı Anadolu topraklarında ölelim. Komutan ağlıyor, askerler ağlıyor, Azerbaycan Türkleri ağlıyor. Ankara'daki yöneticilerse Stalin'le aralarında bir pürüz olmaması için soydaşlarını kurban etmeye çoktan karar vermişlerdir. Kendisine milli şef dedirten ve kendisini milli kahraman ilan ettiren İsmet İnönü ise şöyle buyurmuştur. Sovyetler Birliği ile aramızda bir pürüz istemiyorum. Bir daha böyle küçük meselelerle beni meşgul etmeyin. 146 kardeşin göz göre göre hem de en kalleş biçimde sırf Stalin'in otoritesini sarsmamak için ölüme gönderilmesi küçük mesele ise büyük mesele nedir? Ne pahasına olursa olsun iktidarda kalmak mı? Hiçbir şey Ankara'yı kararından döndüremiyor. Çaresiz kalan karakol komutanı, "Bizi siz kurşuna dizin" diye yalvararak ağlayan 146 Azerbaycan Türk'ünü gözyaşları içinde Kızıl Ordu görevlilerine teslim ediyor. Boraltan Köprüsü'nün bir ucu Türk toprağında, bir ucu Sovyet toprağındadır. Azerbaycanlı kafile Boraltan Köprüsü'nü yarıladıkları sırada karşıdan yaylım ateşe tutuluyorlar. Buna rağmen çoğunun son sözleri "Yaşasın Türkiye" oluyor. Hepsi ölüyor. Yıllar sonra Azerbaycanlı şair Elmas Yıldırım bir zamanlar Boraltan Köprüsü'nde yaşanan derin acıyı Dönek Kardeş isimli şiirinde şöyle dillendirecektir. Bizi siz öldürün, vermeyin Rus'a. Yakışmaz Türklüğe, sığmaz namusa. Vahşete göz yumup silkmeyin omuz. Bizi siz öldürün, varsa suçumuz. Ben ne diyem o vefasız dağlara, öz kardeşi dönek olan ağlara. Tarih Kasım 2012. Recep Tayyip Erdoğan, ana muhalefet partisi Cumhuriyet Halk Partisi'nin gerçek yüzünü şöyle anlatıyor kürsüden.
CHP'nin 10 yıllar boyunca üstünü örtmeye çalıştığı, unutturmaya çalıştığı bu olay maalesef gerek Türk, gerek Azeri tarihine acı bir hatıra olarak kazınmıştır. 1945 yılında 146 Azerbaycanlı aydın Stalin zulmünden kaçıyor. Bakın çok ilginçtir. Aras Nehri üzerinden Boraltan Köprüsü'nü geçiyor ve Türkiye'ye sığınıyor. Azeriler öz kardeşlerinin yurduna gelip öz kardeşleriyle kucaklaşıyor. Stalin Türkiye'den bu Azerilerin derhal iade edilmesini istiyor. Dönemin CHP hükümeti Aras Nehri'nin kenarındaki sınırdaki karakola telgraf çekiyor ve mültecilerin iade işleminin gerçekleştirilmesini istiyor. Karakol komutanı gözlerine inanamıyor, kulaklarına inanamıyor. Emri defalarca teyit ettiriyor. Ancak Ankara'dan, CHP hükümetinden kesin ve net emir geliyor. Azerileri teslim et. Durumu anlayan Azeriler Türk askerlerinin boynuna sarılıp yalvarıyorlar.
Ne olur bizi teslim etmeyin. Bizi burada siz kurşuna dizin, kendi toprağımızda, kendi öz kardeşimizin, kendi bayrağımızın altında bizi öldürün diyorlar. Ancak Ankara'dan gelen emir net. Karakol komutanı çaresiz bu 146 kadar Azeri'yi teslim ediyor. Boraltan Köprüsü'nü geçen Azeriler köprünün hemen karşısında Türk askerlerinin, Türk subaylarının gözleri önünde elleri bağlanmış olarak infaz ediliyor. Karakol komutanının bu elim manzara sonrasında intihar ederek canına kıydığı söyleniyor. İşte CHP budur. CHP budur.
CHP'nin iktidar dönemi, burası manidardır. Bunların geçmişi sakat. CHP'ye gönül veren kardeşlerime de sesleniyorum. Bu geçmişi iyi değerlendirmeniz lazım. Azerbaycanlı kardeşlerimiz Boraltan Köprüsü'nden karşıya geçti, askerlerimizin gözleri önünde kurşuna dizildiler. Sen Azeri kardeşlerimizi Stalin'e satacaksın, sonra da afra tafra yapacaksın. Ah CHP ah, senin gidecek yerin var mı? Dedeleri neydi ki torunları ne olsun? İşte CHP budur. Anlattıkları, parlattıkları çarpık tarih böyle acı, zalimce olaylarla doludur. İyi tanıyın, tekrar söylüyorum. İşte CHP budur, bu. İzlediğiniz için teşekkür ederim kardeşlerim. Bu acı hadise hakkında düşüncelerinizi lütfen yorumlar kısmından bizimle paylaşın. Videoyu beğenerek daha çok kardeşimize ulaştırmaya vesile olabileceğinizi belirtmek isterim. Videolarımızdan anında haberdar olabilmeniz için lütfen kanalımıza abone olup zil ikonundan bildirimleri açmayı unutmayalım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.